Error komponentleriyle devam ediyoruz. Error komponenti de aslında bizim için yine kullanıcı deneyimini olabildiğince en yukarıda tutabilmek için en, en gerekli komponentlerden bir tanesi. Buradaki temel mantık aslında herhangi bir T anında canlı canlıdaki projenizde bir error oluşması durumunda, ki bu error client side error da olabilir, server side error da olabilir, fark etmez. Bir error oluştuğu anda kullanıcıya benim bu error'dan haberim var, ben gerekli takıma bu error'ı ilettim veya işte ben şu an bunu çözüyorum gibi aslında bir mesaj iletmek istediğiniz zaman kullandığımız sayfalardan bir tanesi. Ve temel amacı aslında yine dediğim gibi kullanıcı deneyimini olabildiğince en yukarıda tutmak. Yani düşünün ki bir siteye girdiniz ve bir error olduğu zaman site hiçbir şekilde cevap vermiyor. Yani düşünün bir arka planda bir error oldu ama site öyle dümdüz duruyor. Sizin bu error'ın olduğundan bile haberiniz olmayabilir. Bu tarz siteleri genelde sevmeyiz. Kullanıcı deneyimi düşüktür. Bundan kaynaklı olarak özel error komponentlerine, özel error sayfalarına sahip oluruz. Burada benim hızlıca bir oluşturduğum setup var. Çok kısa bir şekilde ondan bahsetmek istiyorum. Zaman almaması için kendim oluşturdum. Bir tane dinamik blog isminde bir sayfam var ve bunun içerisinde bir page komponentim var. Burada şöyle bir yapım var. Search parametrem var ve search parametremi burada aldım ve o search parametremin içerisinde eğer error diye bir şey gelirse ve bu true isminde gelirse bir adet error fire ediyorum. Search parametresi neydi benim için? Burada soru işaretiyle girdiğim query'lerdi. Yani böyle bir durumda error fire ediyorum. Bunu da yapmamın amacı aslında şey, hani siz herhangi bir T anında sayfanız yüklenirken ne yapıyorsunuz? Backend'e gidiyorsunuz ve o backend'e giderken bir hata fırlayabilir. O hata fırladığında o error sayfasını işte o an gösteriyorsunuz ya. Ben de aslında burada bir backend'e vesaire gidemediğim için en basit şekilde böyle taklit ettim. Daha sonra bir adet error komponentimiz var. Error komponenti de isminden de anlaşıldığı gibi aslında error ismiyle oluşturuluyor. Burada aslında en önemli olan kısım şuradaki gördüğünüz use client. Biz şimdiye kadar bunu görmedik. İleriki videolarda aslında bunu göreceğiz. Fakat en basit haliyle şunu anlatmam gerekirse bizim şu anda bu app klasörü altında oluşturduğumuz bütün komponentler arka planda React'ın kendi server komponentleriyle oluşturuluyor. Yani buradaki aslında çalışan her şey server side'da çalışıyor ve asla client side'da çalışmıyor. Bunun farklılığına ve aradaki işte kullanım case'lerine vesaire her şeyin aslında ilerleyen videolarda değineceğiz detaylı olarak. Fakat en basit haliyle şunu bilmek gerekiyor. Bir error komponenti server komponenti olamıyor. Her zaman client komponenti olmak zorunda ve bir server komponentini client komponentine çevirmek için de use client directive'ini kullanıyoruz. Bundan kaynaklı olarak burada buna ihtiyacımız var. Bunu bilmemiz şu an için yeterli. Mesela şu anda bu projede ben işte random bir diye dinamik bir parametreyle geldim ve işte ne yapıyorum? Error true sayfasına gidiyorum. Gittiğim zaman karşıma gördüğünüz gibi işte bu error fire ediliyor. Şu an bu error'ı gördüğünüz gibi modal içerisinde görüyoruz. Bunu görmemizin sebebi şu an işte yarn dev ile ayakta olduğumuzdan dolayı development ortamında bize bunu modal olarak veriyor. Eğer siz yarn build deyip yarn start derseniz burada bu modal gelmez. Sadece gördüğünüz gibi bu error sayfasının ta kendisi gelir. Yani bu modal sadece development ortamında olduğunuz için var. Eğer build alıp start derseniz bunu asla görmeyeceksiniz. Gördüğünüz gibi error'ımız burada karşımıza geldi ve sayfamız içerisinde error'a sahibiz. Burada aslında temelde şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim bu error sayfasını render edebilmemiz için Bu page render edilirken bir error'a sahip olmamız gerekiyor. Yani işte kullanıcı bir butona tıkladı ve butona tıkladığında işte client side'da bir error olduğu zaman buraya gelemiyorum. Bu error'ın oluşması için bu error'ın o sayfa render edilirken server tarafında bir problemle karşılaşması lazım. Yani işte sallıyorum, bir backend'e giderken işte backend tarafında bir problemle karşılaşıp bir error throw edilmesi lazım gibi aslında bir duruma ihtiyacımız var. Error sayfası da bu kadar aslında. Bundan sonra da not found sayfasıyla devam edeceğiz.